İlaçsız, hatta bitkisel takviyeler bile olmadan sinirden, stresten kurtulmak istiyorsanız şimdiki haber tam sizlere göre. Bir oda düşünün. İçeride ev ve iş eşyalarına dair her şey var. Bilgisayar, televizyon, klavye, tencereler, tabaklar ve hepsini kırmak, parçalamak serbest. İşte burası bir öfke odası. Sinir stres atmak isteyenler İstanbul'daki öfke odasının kapısında adeta kuyruk oldu. Arkadaşlarımız Altay Altuğ ve Gökhan Aktaş da öfke odasında bir gün geçirdi.
Buraya gel, gel! Gel!
Öfkenizi kusuyorsunuz. Bu buradan çok rahat bir şekilde çıkıyorsunuz.
Yani şu şekilde mi?
Aynen böyle.
Gel buraya! Buraya gel, gel! Gel!
Vuruyorlar, kırıyorlar, odadaki tüm eşyaları paramparça ediyorlar.
Neleri kırıyorlar, neleri döküyorlar?
L C D ekranlarımız var, tabaklarımız var, bilgisayar kasası var, klavye var.
Papatya çayı falan hepsi bahane. Siz gelin buradaki sakinleşmeyi görün.
Hızlarını alamıyorlar. Parçaladıkları eşyaları onlarca, yüzlerce parçaya ayırana kadar o odadan çıkmıyorlar. Günün sonunda stresini ve öfkesini bu odada bırakan herkes pamuk gibi oluyor.
Bir giriyor çıkıyor, abi diyor pamuk gibi oldu, muhteşem <laughs> falan.
Delirmedim, öfkelendim çünkü burası öfke odası. Ne antidepresan hapları, ne papatya çayları. Öfkenizi kusmak, sinirinizi, stresinizi atmak istiyorsanız buraya, yani öfke odasına gelin.
Nereden geldi bu fikir?
Bir baktım yurt dışında böyle bir fikir var. Dedim ki bu Türkiye'de de tutar.
Çok fazla etkileşim aldık. Çok fazla insanın böyle bir şeye ihtiyacı varmış. Bunun yüzde doksan beşi hanımefendilerden oluşuyor. İnanılmaz şekilde kadınlardan bir istek var. Süre limitiniz yok. İstediğiniz kadar kalabiliyorsunuz. Ücretimiz de iki kişilik odamız. Burası iki kişilik bir oda, bin T L.
Üç tane kızımız geldi içeri. İlk başta çok naiflerdi. Fark ettik ki bir tanesi aldatılmış. İçinden bir canavar çıktı ve hani onun ismini söyleyerek vurmaya başladı.
Tabii öncesinde alınması gereken önlemler, tedbirler var. Nedir onlar?
Baretimizi takıyoruz. Ardından vücudumuzu tamamen saran bir tulumumuz var. Gözlük takmanız gerekiyor. Eldivenlerimiz var. Bunların giyilmesi zorunlu.
Sizinkinden de çıktı canavar. Baksanıza üzerinize falan. <laughs> Bu kadar beklemiyordum.